Abi kalk. Abi. Kalksana abi. Duyuyor musun? Abicim. Canım abicim benim. Abi sen benim her şeyimsin. Annemsin, babamsın, her şeyimsin. Ne olur, ne olur beni bırakıp gitme, tamam mı? Allah'ım ne olur, ne olur onu yaşat, benim canımı al. Abi sen yaşamazsan ben hiç yaşamam. Ya senin öldüğünü görsem ben ne yaparım abi? Zaten suda bıraktım gidiyor beni. Ben ne yapacağım ki tek başıma bu dünyada? He? Abi sen bizim direğimizsin, neşemizsin ya. Ya sen yaşarsan biz de yaşıyoruz. Ya sen ölürsen ne yapacağım abi ben? He? Ya abi sen 9 milimetreyle ölecek adam mısın ya? Abim benim. Yaşayacaksın. Biliyorum. Bırakmayacaksın beni. Biliyorum. Sen kardeşini bırakmazsın. Canım abim benim. Bekliyorum seni abi. Tamam?
Nefes alamıyorum. Boğazım düğümleniyor. Ellerim karınca.
Seni çok seviyorum. Gel hadi kalk. İç biraz.
Doktor ne zaman gelecekmiş?
Daha var.
Biz mi gitsek?
Gelir birazdan, hadi gel oturalım, olur mu?
İstanbul'dan falan birini mi bulsak?
Bora dünyayla konuşuyor.
Öyle mi dedi?
Evet sevgilim.
Sevgilim mi?
Hı? Ne diyen Mahmut mu diye?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.